Selam.
İsviçre'den merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyisiniz.
Biz çok iyiyiz. Yürüyüşe çıktık güzelim manzarada. Sonbahar, ilk sonbahar günlerini değerlendiriyoruz.
İsviçre'de havada ne yaptığını bilmiyor arkadaşlar.
<laughs> Şimdi size bugün bir video çekelim dedik. Beraber çekelim dedik. Niye beraber çekelim dedik Şat?
Bu konunun profisi sensin.
Öyle mi oluyorum?
İsviçre'de ev almak nasıl oluyor? Instagram'dan hep ben paylaşıyorum böyle. Bir dakika, bir buçuk dakika olmuyor.
Aynen.
Bu öyle konular ki.
Size söz verdik işte part part gelecek diye.
Ama baktık olmuyor.
Ama çok çok samimi de soran insanlar oldu, merak edenler oldu ve ben de Cibo'ya dedim ki tamam o zaman bir YouTube videosu çekelim. Bütün açık, net, şeffaf bilgileri verelim. Tabii ki
Bütün kirli çamaşırları ortaya dökeceğiz. <laughs>
aynen Türkiye'de yaşayan, hayatında Avrupa'ya gelmemiş insanlar. Bakın hor görmüyorum, yanlış anlamayın. Ben burada doğmuş, büyümüş ve bankacı olan kişiden daha iyi bildiklerini iddia ediyorlar. Ve bu benim biraz zoruma gidiyor çünkü o kadar yıllık tecrübem var.
Tamam o zaman.
Benden daha iyi bildiklerini iddia ediyorlar. Bu olmaz.
O zaman hemen konuyu uzatmadan içine dalalım bir.
<laughs> Tamam, böyle balıklama.
Balıklama bam diye.
<laughs>
Biz bu evi nereden aldık?
Nasıl aldık? Ne kaça aldık?
Aynen. Biz bu evi nereden aldık? Hangi şehirde?
Biz bu evi Sankt Gallen'den aldık. Sankt Gallen'in en büyük üçüncü şehri Wil diye bir Gemeinde oluyor. O belediye, aynen, teşekkür ederim.
Belediyede.
<laughs> Belediyeden satın aldık merak edenler için. Çünkü herkes demiş işte bu imkansız, şöyle böyle, Tessin'i, Zürih'i örnek olarak vermiş. Arkadaşlar kusura bakmayın da siz Boğaz'la Adıyaman'ı, Sivas'ı kıyaslıyorsunuz. Yani Zürih Gölü neresi, <laughs> Tessin'deki göl neresi, bizim oturduğumuz bölge neresi? Tabii ki de bir fiyat farkı olsun bir zahmet.
Biz bu evi yaklaşık dört sene önce gidip bakmıştık. Bu detayların hepsini anlatacağız.
Evet. Evet, size her şeyi anlatacağız.
Heh.
dört sene önce ben daha Wil'de çalışıyorken biz bu eve gidip bakmıştık. Ve o zaman bu ev biraz daha ucuzdu. Mutfağı bayağı eskiydi. Heh, bina bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılmış.
Yapılmamıştı yani.
Size direkt bunu da söyleyeyim.
otuz yaşında.
Çünkü bunu da çok merak edenler oldu. Yok işte yüz senelik, yok şöyle, yok böyle. Ve biz o zaman nasıl diyeyim, hani fiyat, ilanın fiyatından biraz altında bir teklifte bulunduk.
Ya açık ve net söyleyeyim mi o zaman fiyatı? dört yüz yirmi bin istiyorlardı.
Biz dört yüz vermiştik.
Biz dört yüz bin frank teklif ettik.
Heh.
Yani dedi ki yirmi bin frank eğer aramızda anlaşabilirsek dört yüz bin franka bu işi halledelim.
Heh.
Evin üç buçuk odası var.
O zaman aynen iki banyo,
doksan beş yapımı ve iki tane, iki tane banyosu var. O zamanki mutfağı eskiydi. İki tane de park platsı vardı. Hani ara, ara, araba garaj yeri vardı.
park yeri. <laughs> Birisi garajda, birisi dışarıda.
Aynen.
Şimdi biz o zaman, bilmiyorum bazı bilenler var. Benim annem mimar. O zaman annemle görüşmüştüm. İşte anne bu mutfağı yapmak şu bu ne kadar mı zamanlı olur?
Bir fiyat çıkarttık.
Ona göre ona göre bir e, fiyat teklif etmiştik.
Ona göre bir fiyat verdik.
Her neyse o zaman olmamıştı. Hayırlısı değilmiş o zaman. Biz o zamandır işte farklı farklı evlere baktık, gittik.
En az elli tane eve gittik baktık.
Heh, şimdi birisi Bir taraftan evin güzel olması veya güzel olmaması ya da daha doğrusu bize göre güzel olup olmaması.
Hani her hafta bir yere gidiyorduk.
Herkesin çünkü şeyi farklı, e, istekleri.
Uzatma, uzatma.
Aynen. Bir taraftan da tabii ki fiyatı, bir taraftan da bazen gerçekten çok eski oluyorlar. Hani asansör bile yok, park yeri yok falan filan.
Çamaşır makineleri evin içinde değil, işte insanlar çok farklı, çocukların çok rahatsızlığı var gibi gibi bir sürü sorunlar vardı.
Heh.
O ev bizim aklımızda kaldı.
Heh. Sonra tesadüfen bir yaz günü biz Civo'yla benim yüzümden yine nargile kafede oturuyorduk.
Dedim ya biz niye ev bulamıyoruz arkadaş?
<laughs>
Gidip bakıyor musun?
Aynen.
Yok dedi, ben bakmıyorum ne zamandır.
Ben böyle bir ay falan iki ay falan böyle küsmüştüm, <laughs> bakmıyordum. Bir girdim, ne göreyim?
Aynı ev.
Aynı ev yine ilanda.
Ama dört yüz kaçaydı?
Ama dört yüz, yok ilk başta beş yüz otuza.
Se a hı hı.
Ben de bakıyorum diyorum bu o ev mi değil mi? Resimlere bakıyorum şeyine.
Mutfak değişmiş ama hani aynı yer, aynı konum.
Heh, ama ev aynı katta, aynı konum, aynı ne diyoruz ona hani çizimi oluyor ya odaların şeyi.
Hı hı.
Türkçesini bilmiyorum. Her neyse. Sonra biz pazartesi direkt iletişime geçtik.
Türkçeyi katlettim var ya.
Var ya yemin ederim. Bir şey olmaz ya. Bizim takipçilerimiz beni de böyle seviyorlar. Ben biliyorum.
<laughs>
Pazartesi direkt emlakçıyla kontağa geçtim işte. Gerçekten de o evmiş. İşte biraz tadilat etmişler. O zaman biz alamayınca onlar almış zamanında. Şimdi de emekli olup kendi ülkelerine döndük, dönecekleri için heh, temelli İtalya'ya dönme planları varmış.
Aldıklarımız da İtalyanlar arkadaşlar.
O yüzden satmak istiyorlar.
Yani ev, işin kısası döndü dolaştı.
Yine bizi buldu.
Yine bizi buldu.
Sonra biz işte bankayla da ben konuştum. Kendim de işte değerini bankalarda ee, değer biçiyor.
Hemen böyle nüfusu dostlarıyla gö- görüştü.
Tabii o kadar sene tecrübem var, biraz da çevrem olsun. Her neyse sonra işte bunlar fiyatı indirmişler.
Biz onlara bir fiyat teklifi yaptık. Hı hı.
Kendileri fark etmiş. Emlakçı bunlara demiş ki beş yüz otuza satamazsınız bu evi.
Yani eksper o fiyatı veriyor ama o fiyat müşteri vermez yani.
Şimdi eksper hani bir, bir iki rakamın arası söylemiş. Onlar da en üstünü yazmışlar.
Heh. dört yüz elli ile beş yüz otuz arası der mesela.
Heh.
Onlar da direkt beş yüz otuzdan açmışlar ama yer miyiz lan biz?
Hani bir deneyelim.
Yer miyiz?
Ne olur ne olmaz. dört yüz altmışa indirmişlerdi fiyatı. Biz de buna aşağı yukarı zaten bankayla gelmiştik. Gidip baktık, konuştuk. iki üç kere gittik, geldik, baktık. Kendimize göre hesaplarımızı yaptık.
Sucuyla konuştuk. Duvarcı, te tesisatçı işte, sucu işte yani.
Tesisatçı. Türkçeyi ben katlediyormuşum.
Ya onunla konuştuk. İşte bilmem boyacıyla konuştuk. Masrafı ne çıkar? Elektrik sistemi komple yeni yapılmış. Ben de kontrol ettim. İş yerindekilere de gösterdim, kontrol ettirdim.
İşte burada bir daha anneme tabii ki teşekkür.
Tabii.
O da yardımcı oldu. Boyacıyı, tesisatçıyı, her şeyi ayarladı.
Bir tek o mu? Bir de para verdi.
Çünkü evet maddi de yardımcı oldu.
<laughs> Canım benim ya. <laughs>
Her neyse, tabii ki o her gün bütün ustalarla çalıştığı için çevresi kaç senedir var yani.
Var.
Hemen onları da ayarladı. Onlar da sağ olsun hepsi dedi işte anneni tanıyoruz, işte iyi bir fiyat e, şey yaparız falan filan.
Anneni geç artık, geç.
<laughs> Biraz övelim kadını, dur ya.
<laughs>
Maşallah deyin. He, nazar değdirmeyin.
Maşallah valla.
Sonra biz işte bankayla da görüştük. Kontratlardır, şudur budur. Şimdi size rakamlara geleyim. En önemli, en merak ettiğiniz kısım.
İsviçre'de normalde yüzde yirmisini ödemen gerekir.
He.
Ama bizde bir ayrı bir durum var.
Dürüst, net bir şekilde anlatacağım. Civo'yla konuştum. Montajda sonra bütün rakamlarını, rakamların kanıtlarını, belgelerini, kontratların her şeyin fotoğrafını gösterecek size ki gerçekten öyle olduğunu görün.
Bana öyle bir şey demedi ama ben yaparım.
Ya <laughs> git ya.
<laughs>
Ki görün. Yine demeyin yok yalan söylüyor, yok sallıyor, yok böyle, yok şöyle. Benim kimseye bir yalan borcum yok. Neyse o. dört yüz altmış demiştik. on beşte tadilat, dört yüz yetmiş beş bin. Doğru mu?
Aynen. Boyası, sıvası, ıvırı zıvırı on beş bin franka.
Her şey. He.
Bir de bizim içerisine işte yeni dolap alacağız. Onları da ekliyoruz yani.
Ya işte böyle küçük küçük şeyler.
Aynen.
dört yüz yetmiş beş binin yüzde yirmisi hemen hemen yüz bine yakın bir rakam yapıyor. Biz de işte bankayla konuştuk. Ben zaten kendim tecrübeli olduğum için biraz da hani nerelerde delikler var, nerelerde biraz bir şeyler çevirebiliriz falan bildiğim için hepsi ama yani e, yasa dışı iş yok yani. Hepsi temiz. Ona göre.
Yani yani.
Bana demeyin yok yabancı yine bir şeyler kıvırmış çevirmiş.
Yani benden haber alamazsanız bilin ki yasa dışı bir işler yapmışlar.
<laughs> Ya yok ya, öyle bir şey yok ya.
Ben gider yatarım. <laughs>
Yani Civo bir tane Reels'te de anlatıyor. Özel sigorta dedi size. Size o konuyu hemen çabuk anlatayım. İsviçre'de pensiyon kasa dediğimiz para var. Yani bizim emeklilik paramız.
Hı hı.
Onun ayriyetinde bir tane de Freiwillig neydi ya? Yani heh, istek üzerine, yani mecburi olmayan siz ama ekstradan yapabileceğiniz bir emeklilik kasası var.
İstek üzerine yapılan bir şey.
Bunu ekstradan yaptığında vergiden de düşürebiliyorsun ama mecburi bir şey değil. Aynı anda onu bir hayat sigortasına da bağlayabiliyorsun. Yani biraz değişik bir şey. Hem bir poliçe ama hem para.
Peki biz bunun için ne kadar ödüyoruz senelik?
Her sene maksimum oraya yatırabileceğin bir rakam belir- belirleniyor devlet tarafından. Ben on dokuz yaşından beri maksimumu yatırıyorum. Civo o zaman İsviçre'ye geldiğinde biz tanıştık.
yirmi birde falan.
Biz tanıştıktan sonra işte ona da bir tane poliçe yapmıştık.
Aksa'da bu arada.
Benimkisi de çok merak ediyorsanız Pax'ta. Bir de yarısını işte bankalara direkt yatırıyoruz. Yani yarısı poliçe, yarısı bankaya direkt. Çok detaya girip sizi yormayayım.
Ya aylık, senelik ne kadar veriyoruz biz oraya mesela?
Senelik şu an yatırabildiğin rakam yedi bin frank. Tam bilmek istiyorsanız kişi başı.
Kişi başı. Yani biz normalde bu evi alarak kar edeceğiz ama onun dışında da her sene zaten yaklaşık on dört on beş bin franka yakın bir para oraya atıyoruz ki İsviçre'deki emeklilik fiyatları düşük olduğundan dolayı, alacağın maaşlar düşük olduğundan dolayı bizim emeklilikte hayatımız biraz daha iyi olsun ve maaşımızın üzerine daha iyi bir para alalım, maaş alalım diye böyle bir birikim yapıyoruz ekstra.
Heh, size oradaki işin tiyosunu, hadi benden bir yine iyisiniz bitiyor.
Almak isteyenler de böyle yapsınlar yani.
Heh.
Çünkü bu e, yani bu mümkün. Bankacın iyiyse konuşursan yapar yani. yüzde yirmisinin normalde yüzde onunu gerçekten nakit getirmen lazım. Yani cash dediğimiz. yüzde onunu da böyle emeklilik paralarını işte kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Emekli paralarını ama iki e, opsiyon var. Ya paraları çekiyorsun ya da paraları teminat olarak gösteriyorsun. Çekersen para tabii ki gitti.
Yani onu eve kullanmışsın.
Heh.
Evi satarsan alabilirsin.
Geri. O zaman geri yatırıyorsun ama satmadığın sürece o para orada ve gitti, emeklilikte o eksik.
Tabii. Aynen.
Ama teminat olarak gösterirsen o para o kasada kalıyor. Hem sen emekli olduğunda o parayı çekebiliyorsun, hem ama yüzde on olarak sayılıyor, hem de o parayı şey olarak da gösterebiliyorsun. Hani her ay hipoteğe geri ödemeniz gereken taksitler var ya, oraya yatırdığın parayı o taksitlere de sayabiliyorsun.
Hı hı. Her yerden kar.
Yani kar, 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 kar. Win-win derler ya, o durum. Biz ne yaptık? O yüzde onu normalde getirmemiz gerekirdi. Yani hemen hemen bir kırk yedi bin buçuk, kırk yedi bin buçuk oluyor.
kırk altı kırk yedi bir şey. Hı hı.
kırk yedi bin buçuğu da işte o poliçeler üzerine halledebilirdik.
Ekledik.
Ama aması geliyor. Eğer sizin hipoteğiniz maaşlarınıza göre, eve göre bütün durum değerlendiriliyor banka tarafından. Eğer alacağınız kredi maaşınıza göre düşük bir kısımsa bu yüzde onu daha da indirebiliyorlar. Yani cash getirmeniz gereken kısmını daha da indirebiliyorlar. Çok çok iyi müşterilerde, gerçekten zengin insanlarda bu yüzde beşe kadar düşebiliyor.
Yani İsviçre'deki o yüzde yirmiyi vermen efsanesi bir nevi aslında yanlış.
Yani doğru ama tam doğru değil.
Tam doğru değil.
Heh, biz o yüzde yirmiyi
E biz de zaten biz de zaten bu kanalı açmamızın sebebi o.
heh, bir, biz de o yüzde yirmiyi yüzde sekize indirdik arkadaşlar.
Doğruları anlatalım. İnsanlar işini gücünü yap.
Size rakamları hemen söyleyeyim. dört yüz yetmiş beş bin toplam bir değerimiz var. Yani bir harcamamız var. Ev ve tadilat. dört yüz otuz altı bin hipotek çektik. Matematikleri iyi olan aradaki farkın otuz dokuz bin olduğunu hesaplamışlardır. O otuz dokuz bini nakit getirmemiz gerekti. Bu kadar.
Biz o parayı nereden bulduk ki?
Şimdi ona da geleceğim. Bu kadar.
Lan bizim o kadar paramız varsa bizim, ben anlamıyorum. Ben niye aç gidip aç geliyorum?
Bu kadar yani. Yani bu kadar dememe bakmayın. otuz dokuz bin frank da az bir para değil. Küçümsemiyorum.
Sen bankacısın ya.
Ama ya tabii ama benim param değil maalesef o paralar. Ama yüz binden, yüz binden otuz dokuz bine indik gördüğünüz gibi.
Senin maaşın yeter. <laughs> Düşünsenize.
Hani herkes diyordu ya yüz bini nasıl buldunuz? İşte sen daha yeni gittin. Hangi ara pensiyon kasa topladın? Hangi ara oturum aldın? Hangi ara izin aldın? Yabancıya ev mi verirler? Gibi gibi bir sürü cümle. Öncelikle siz unuttuğunuz şey, ben burada doğdum büyüdüm. Tamam, Civo'nun belki pensiyon kasası o kadar yüksek olmayabilir ama benimki de var. Ben de çalışıyorum.
Yani.
Ben de bir insanım.
Bir de aradaki fark, biz sanki evliyiz ha. Öyle bir şey vardı.
Yani öyle bir şeyler vardı sanki.
Yani.
Bir de diyorsunuz ya sen hani pensiyon kasan çok az. Civo zaten yirmi dört yaşında İsviçre'ye geldi Pensiyon kasa yirmi beş yaşından başlıyor. Zaten Civo pensiyon kasada bir e, şey kaybetmedi ki. Başladığı yaş ortada. Bunu da bir arada bir böyle bir açıklık getirmiş olayım.
Heh. Senin şimdi bitti mi anlatacakların?
Şimdi benim anlatacaklarım daha dur.
Oho!
otuz dokuz bini nasıl getirdik dedim. Size dürüst şekilde söyleyeceğim. Ben biliyorsunuz kardeşlerim yok. Bilmeyenler şimdi öğrenmiş oldu. Benim annem sağ olsun bana ta ben daha mesleği bitirdikten sonra sözü vardı. İşte bir gün ev almak istersen falan filan sana yardımcı çıkarım diye. <clears throat> Öyle de yaptı.
<clears throat>
Sana, size değil sana. O zaman sen yoktun çünkü ortada.
Olsun canım. Ne, ne fark edecek?
Ve İsviçre'deki güzel şey, eğer normalde hani birisinden para alırsan onun vergisi de vardır, şu da vardır, bu da vardır.
<laughs>
Ama anne babadan gelen para miras sayıldığı için vergi ödemiyorsun o paraya.
Ama biz o parayı annene ödeyeceğiz bir şekilde.
Evet, bir kısmını.
Yani onu da nasıl ödeyeceğiz? Hemen oraya geleyim. Onu da ben anlatayım.
Evet, bir kısmını geri ödeyeceğiz.
Heh.
Bir kısmı gerçekten hediye etti.
Bir kısmı da hediye, ev hediyesi.
Çok teşekkür ederiz.
Aynen anne, iyi ki varsın.
Buradan bir daha. İyi ki varsın.
İyi ki bit.
Bir kısmını da geri ödeyeceğiz.
<laughs> Bak şimdi bak ben böyle gülüyorum ya, bak olay yanlış yerlere çekme. Kadın gerçekten elinden gelen her şeyi yapıyor. Biz normalde şu anki ev kiramız bin sekiz yüz elli frank. Her şeyi hesapladığın zaman aylık biz bu krediye ne kadar para vereceğiz?
Civo bin frank demiş. Bu bin frank ama arkadaşlar, bu bin frankın içinde bir tek bankaya gidecek para değil.
Aşağı yukarı. Değil.
Yanlış anlamayın. Bakın bankaya faiz gidiyor. Bankaya normalde geri ödeme var.
Hı hı.
Ama size önceden anlattığım gibi biz o poliçelere her sene zaten para yatırdığımız için banka onu geri ödeme olarak kabul ediyor ve bizim cebimizden ekstra bir şey çıkmış olmuyor. Çünkü o poliçeleri zaten yatırıyoruz. Sen yani aidat oluyor Türkçe karşılığı ödüyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü bütün ev sahipleri yani daire sahipleri bir fona para yatırıyor ki binada olacak bir şey.
Toplam giderler ödensin diye.
Bir de vergi arkadaşlar. Hepsi toplam ayda o kadar. Biz bin frank hesaplayın, sekiz yüz frank kârdayız her ay.
Aşağı yukarı her ay sekiz, sekiz yüz senede ne yapar şart?
Ne yapar? on bine yakın para yapar.
on bine yakın para yapar. on yıl boyunca kirada oturduğumuzu düşünsek ki İsviçre'de sokakta mı yaşayacağız anasını?
yüz bin. Yani
Mecbur yani. Nereden baksan yüz bin frank para kenara koyuyorsun. Bir de bu ev bildiğim kadarıyla ben araştırdım biraz. Bak araştırıyorum arada.
<laughs>
Yani bunu biz vergiden de düşebiliyormuşuz.
Heh, o kısmını da anlatayım size.
Hı hı.
Herkes diyor işte yüz sene ödersin bitmez. İşte çocukların çocukları da öder. Arkadaşlar öyle bir şey yok. İsviçre'nin hipotek sistemi çok farklı. Bir banka bile, bir sigorta bile, bildiğiniz AXA, Zürich, büyük sigortalar bile ev, bir daire, işte ne bileyim apartman aldıklarında bunu hipotekle alırlar. Hiçbiri parası olsa da hipoteksiz onu satın almaz.
Peşin para almazlar.
Peşin parayla almazlar.
Salak değiller çünkü.
Çünkü sen onu eğer peşin alırsan o senin varlığın olarak sayılıyor ve sen ona vergi ödüyorsun. Ama eğer senin evin değeri diyelim ki beş yüz binse Ve o evin üzerinde dört yüz bin hipotek varsa sen dört yüz bin frank için vergiden hipoteğin olduğu için bunu düşürebiliyorsun ve sırf yüz bin frank için vergi ödüyorsun. Ve bu yüzden zaten hipoteği bitirmek ve yüzde yüz geri ödemek kimsenin isteği değil ve çok aptalca olur.
Tebrik ederim. Çok güzel anlattın.
Teşekkür ederim.
Vallahi yemin ediyorum.
Heh.
Ben, ben anlatsam anlatamazdım böyle.
Buna rağmen yine de önceki bir videomuzda da anlatmıştım. İsviçre'de hipotekler iki hipoteğe bölünür.
O konuya girmesek mi?
Sırf ikinci <laughs> hipotek, heh, sırf ikinci hipotek yani yüzde altmış altı nokta altının üstü ikinci hipotek sayılıyor.
Ben daha çözemedim çünkü. Hı hı.
Geri ödenmesi gerekir ve bu yirmi yıla bölünür. Yani yirmi yıldan daha fazla bir geri ödeme zaten yok.
Anladım.
Olsa bile. Biz de o yirmi yılı işte o poliçelerle çözmüş oluyoruz.
Peki ben sana şimdi şöyle söyleyeyim. Biz niye beş yıllık bir faiz artımı yaptık ve faiz oranı bir kırk dörttü sanırım. Normalde kaçtı? iki miydi? bir seksen civarıydı şu an.
bir altmış civarıydı biz yaptığımızda.
bir altmış civarı.
O da işte birazcık bankanın müdürünü tanıdığım için biraz düştü.
Tanıdıkların sayesinde. Aynen o şekilde bir kırk dörde aldık. Niye biz beş senelik kredi anlaştık? beş yıl sonra yine onlar düzenlenecek.
Şimdi evet. Ha, çoğu insan şey anlamış. Biz beş senede onu geri ödeyeceğiz. Öyle bir şey yok.
Öyle bir param olsa benim İsviçre'de ne işim var?
Öyle bir şey yok. İsviçre'de bir seneden bazı bankalar yirmi sene bile veriyordu eskiden. yirmi seneye kadar kontratlar yapılabiliyor. Faizi bağlıyorsun ve o faizi ödüyorsun. Bir tek biz bunu beş sene için fixledik. Bizim beş sene yapmamızın sebebi planlarımıza, işte gelecekteki iste-, isteklerimize, Civo'nun okulu bitmesi, şu bu vesaire. beş sene bize en mantıklı geldi. O yüzden beş senelik bağladık. Yani aslında tek açıklama bu. Bize beş senelik bir süre mantıklı geldi o ev için.
Bir de İsviçre'deki Merkez Bankası açıklama yapıyor. Enflasyon eksilere düştü. Hatta tüm dünyada şey oldu. E bu da ister istemez belki kredilere yansır. Hatta senin arkadaşların da demişti.
Belki değil, yansıyor.
Ya işte hani ne kadar yansıyacağı önemli, biliyor musun? Arkadaşlar da dediler işte konuştu falan birkaç tane bankadaki çalışanla. Onlar da tavsiye ettiler. Bir beş yıllık yap dedi kanka. beş yıldan sonra dedi zaten durum böyle giderse İsviçre hep düşüreceği için faizlere de yansır, daha da ucuz ödersiniz. Atıyorum bin ödüyorsanız her şey dahil, belki beş sene sonra yüz düşerler, iki yüz düşerler, yedi yüz sekiz yüz ödersiniz.
Fark etmiyor. Zaten İsviçre'de biz beş senelik kontrat yaptığımız için şimdi faizi, biz beş sene o evde oturacağız diye bir şey yok.
Yani.
Biz istesek o evi satıp başka bir ev alıp o hipoteği o bir eve de aktarabiliyoruz. Sonra yükseltip düşürüp her neyse ne gerektiriyorsa rakam olarak yapabiliyorsunuz.
Yani bunu da bunu da öğrenebilmeniz için bizi takip etmeniz gerekiyor.
Hı. Hatta hipoteği yeni ev sahiplerine bile aktarabiliyorsun. Eğer o İşte faiziyle her şeyle tamamsa onu öylece başkasına da aktarabiliyorsun.
Yani İsviçre'de ev almak Türkiye'de almaktan çok kolay.
Heh, burası gerçekten böyle.
Bir tane devlete, bir tane kendine, bir tane bankaya almıyorsun.
Öyle bir şey yok. Şimdi çoğu insan demiş ki işte ev hiçbir zaman senin olmuyor. Yok bankada girdi aranın iş, e, işin içine falan filan.
Faiz haram haram.
Faiz haram. Siz Allah'a borcunuzu ölçtünüz mü, hesapladınız mı?
Ya sen ne takıyorsun bunları ya?
Bir sürü şey okudum. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Ev bizim. Size kim onu anlatmış veya kim size o bilgiyi vermiş bilmiyorum. Ama öyle bir şey yok. Ev sizin olur. Banka bir tek teminat olarak kendini tapuda kaydettiriyor. Kredi veren banka biziz diye. Ve bu sırf ödemezsen eğer önce banka seninle bir çözüm arar, bir çözüm bulmaya çalışır. Biraz daha kredi verebiliyorlar bazen faizleri ödeyebilmek için. Çevrenden borç morç, sonra icra gelir, sonra o gelir, sonra bu gelir. En son ihtimal banka o eve el koyup onu satması ki hipoteğinizi öğrensin.
Hepsi.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? iki bin on ikiden beri banka dünyasındayım ve bunu bugüne kadar kaç kere yaşadım biliyor musun? Sıfır. Ve yaşayan da tanımıyorum.
Abi çünkü bin sekiz yüz ödüyorum ben zaten.
Çalışan, yani bunu yaşayan çalışan tanımadım.
Ya bin sekiz yüz ödüyorum zaten. Bini nasıl ödemeyeyim?
Zaten ben he, ve size bunu da söyleyeyim. İsviçre'de bir hipotek zaten olduğundan çok çok daha yüksek hesaplanıyor. Nasıl derseniz, hepiniz biliyorsunuzdur, Amerika'da iki bin sekiz yıllarında çok büyük kriz oldu. Bir sürü insan battı.
Ya bize şimdi ekonomi dersi mi anlatacaksın?
Hayır, o yüzden <laughs> İsviçre'de hipoteklerin faizi düşük bile olsa o faizler yüzde beşle hesaplanılıyor. Yani siz o faizler yüzde beşe çıksa o hipoteği halen ödeyebilir misiniz? O hipotek sizin aylık maaşın, yani o giderler sizin maaşınızın yüzde, e, üçte birini geçmemesi lazım vesaire vesaire. Yani bunların hepsi hesaplanıyor. E ben normalde de Civo'nun dediği gibi bir kira ödemem gerekiyor. Onu ödeyebiliyorsam hipoteğimi niye ödemeyeyim? İyi hadi işsiz kaldın o zaman ne yapacaksın diyorlar. E, işsizlik parası var. İşsiz kaldığımda beni sokağa mı atıyorlar kirada olsam? Yo. Yani sonuçta ev sahibi yine kirasını istiyor. Değil mi Şat?
Aynen öyle.
Yani o yüzden
Ev konusunu böyle kapatıyoruz mu şimdi?
vallahi bence her şeyi cevapladık.
Detayları anlattık. Benim aklıma gelen başka bir şey yok.
Gerçekten benim de şu an aklıma başka bir şey gelmiyor.
Eğer hani bunları söylememizin sebebi de hani mesela ben Reels videoları atmamın sebebi bir işte bir insanlar görsünler ne sorular gelecek, ne şekilde eleştiriler gelecek, ona göre bir cevap verelim.
Aynen. Ha bir de burada belki bir daha söyleyelim duymayanlar için.
He.
Ev Kasım'dan itibaren bizim. Şu an içinde daha o aile yaşıyor. O yüzden biz size videosunu çekemiyoruz. Ama ileride çekeceğiz evin videosunu. Bunu da eleştiri yapan insanlar olmuş.
Aynen öyle. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize cici bakın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Darısı olmayanların da başına olsun inşallah.
İnşallah.